Kervana yükleseler çekemez. Çeke çeke yorulmuş anam. Geleceğe hiçbir umut ekemez. Seller gibi bulanıp durulmuş anam. Seller gibi bulanıp durulmuş anam. Nişanı takmışlar çocuk yaşında. Düğünü görmüş on altının başında. Şu fani dünyanın bitmez işinde çalışa çalışa yorulmuş anam. Çalışa çalışa yorulmuş anam. Ne evlattan hayır, ne kocadan huzur. Fazla sızlanırsa zılgıtı hazır. Acıdı, acıdı da gel, gel dedi Hızır. Erkenden Rabbına kavuşmuş anam. Erkenden Rabbına kavuşmuş anam. Evlat hasretiyle yandı kavruldu. Bir acıdan, bir acıdan bin acıya savruldu. Dayanamadı, dayanamadı artık Farabi hastanesinde yoruldu. Rahata, rahata musallada kavuşmuş anam. Rahata musallada kavuşmuş anam. Çalışırdı gece gündüz demeden. Yığardı kenara huzur ile yemeden. Dünyanın cefasını aldırış etmeden, felekle, felekle her gün boğuşmuş anam. Felekle her gün boğuşmuş anam. Gümüşhaneviyem, Gümüşhaneviyem Rabbim bir gün çağırır bizi. Alnımdaki çizgiler, alnımdaki çizgiler efkarın izi. Dünya fani, dünya fani bak ölümler dizi dizi. Ölmüş de, ölmüş de Rabbiyle buluşmuş anam. Ölmüş de Rabbiyle buluşmuş anam.